Audio Jungle.
Merhaba sevgili IEEE GTÜ ailesi. Ben Özge Eşit. İşletme Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. 2021 yılında İnsan Kaynakları Komitesi üyesi olarak katıldığım IEEE GTÜ öğrenci topluluğunda birinci senemi doldurmuş bulunuyorum. Kulüpte henüz ilk senemi tamamlamış olmama rağmen bana kattığı harika tecrübeler, deneyimler, eşsiz insanlar ve hikayeleri oldu. Ekip çalışmasını, zaman yönetimini, yaratıcılığı ve iletişim becerilerimi geliştirdiğim çok güzel fırsatlar elde ettim. IEEE GTÜ ile geçirdiğim bu bir senelik süre zarfı boyunca kendi komitem başta olmak üzere yardımımın dokunabileceği her etkinlikte ve kriz anlarında yardım etmeye, destek vermeye çabaladım. İnsan Kaynakları Zirvesi ve Mayıs ayında düzenlenen kulübümüzün hem de okulumuzun prestij etkinliği olan 9. Bilim ve Teknoloji Günleri'nin çalışan ekibinde aktif görev aldım. 9. BTG'de ikram ekibinde yer alarak hem fuaye hem de salon içi ihtiyaçların giderilmesi ve aynı zamanda kendi görevimden arta kalan zamanımda diğer ekiplerimize yardım ederek onların da görevlerine destek olmaya çalıştım. Bunun yanında etkinlik öncesinde sponsorluk gezilerine dahil oldum. Bir etkinlik çıkartılırken hangi aşamalardan geçilir? Sponsorluk arayışında mail ve telefon görüşmeleri nasıl yapılır? Bir kriz anı nasıl yönetilir gibi konularda tecrübe sahibi oldum. Arka plandaki zorlukları görerek elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım ve bu konuda da kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Kendi özel hayatımda da düzenli ve disiplinli biri olmanın verdiği özgüvenle, sekreterlik görevinin getirdiği düzenli olmak, kulüp içerisindeki belgelerin takibini sağlamak ve okulumuza yeni gelen 14 komite sekreterimize kendi öğrendiklerim doğrultusunda yön göstermek ve onlarla beraber koordineli çalışmak gibi görevlerin altından kalkabileceğime inanıyorum. Dönem içerisinde edindiğim tecrübeleri sizlerle paylaşmak ve daha nicelerini de beraber kazanmak üzere 2022-23 yılı Yönetim Kurulu Sekreterliğine aday olduğumu belirtmek istiyorum. Sözlerime son verirken IEEE GTÜ ailesinin temellerini atan ve desteğini her zaman hissettiğimiz Erdem Eraydın'a, dönem boyunca hiçbir sorumu yanıtsız bırakmayan yönetim kurulu üyelerimiz Mehmet Yalçın Alaman, Volkan Çiçek, Yasemin Durmaz, Onur Özkan, Gamze Nur Çetin'e ve geçen seneki yönetim kurulu başkanımız İzel Nur'a çok teşekkür ediyorum. Kazanan IEEE GTÜ olsun.